Şş, bakkal. Ne oldu? Hemen iki incir attın, hemen gözler daldı. İnci mi çıkartıyorsun? Ne oldu? Ne tilkiler dolaşıyor?
Ya yok be İskender, ne tilkisi döndüreceğim ya.
Ne oldu?
Mahallenin eski halini düşünüyorum ya.
Mahallenin eski hali mi?
Ha.
Mahallenin eski hali falan yok oğlum. Eski meski değil, her şey aynı mahalle, aynı mahalle işte. Neyi düşünüyorsun?
Ya ben de onu söylüyorum işte. Değişen hiçbir şey yok. Her şey aynı.
Evet.
Aynı evler, aynı yollar, aynı insanlar. Ben ne bileyim, ben sıkıldım artık bu durumdan İskender ya.
Allah aşkına şurada iki incir yiyeceğiz. Hemen Allah aşkına hemen kafa açma. Bırak kapalı kalsın. Kurban olayım. Hadi, hadi vur. Vur, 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 vur.
Mesela diyorum ki İskender, yani bizim bu binaları alsalar, yıksalar, yerine siteler dikseler, hatta bir de AVM şey yapsalar, koysalar içine.
Yemeyen?
Yemin aman şimdi ay şeydi. Ah, beni de şey ettirdin ya. Alışveriş merkezi, AVM, AVM.
Ha.
AVM koysalar.
Ee?
E'si var mı ya? Oradan hepimize birer daire düşer. Bakkalın yerine içeriden bir dükkan bile kapabilirim ya.
Oğlum saçma sapan konuşma. Bakkalsın sen, bakkal. Erdal Bakkal. Ayrıca de ki herkese verdiler birer. Yani biz aldık, bize verirler. Bir şey olmaz da yerimiz var, yurdumuz var. Mahalledeki garibanlar ne olacak?
Aman arkadaş ya. Mahalledeki garibanları da ben düşüneceğim ya. Yeter artık. Allah Allah. Onlar da kendi başlarının çaresine baksınlar ya. Ben çalışmışım, didinmişim, kazanmışım ya. Onlar da çalışsınlar, kazansınlar. Ne bu böyle ya? Allah, ben rahat etmek istiyorum arkadaş.
Saçma sapan konuşuyorsun. Boş hayal bunlar. Bir kere bu mahalle havası, bu birlik, bu beraberlik o kalmaz yani. O önemli çünkü.
Aman da ne birlik ne dirlik, dirlik, dirlik. Allah Allah ya. Ya ben mahallenin bakkalı olarak kim giriyor, giren çıkanı tanımıyorum ya. Ya mesela sen muhtar kim onu biliyor musun? Bir söylesene bana kim.
Biliyorum tabii.
Kim? Evet.
Yukarı, köşe şeyin kaynağı olan o bizim saçları bıyıkları boyayan
Evet.
Ha.
Geçen seneki adam işte ya.
Ha, geçen seneki adam ya.
Ya gelmedi ismi aklıma.
Ya işte ben de bunu diyorum zaten. Kimsenin kimseden haberi yok ya. Kimsenin kimseden haberi yok. Allah Allah. Yani bir başımız derde girse, bir dara düşsek kendimize dönebileceğimiz insan yok. Dımdızlak kalırız biz ortada İskender.
Aslında haklısın ha. Çok şey değişti. Yani sokaklar aynı. Evler, yollar, insanlar. Ne değişti peki? Sakız.
Yok yok sağ ol İskender, ben oldum olası ısınamadım sakıza ya. Çiğneyemiyorum ben, bıyıklarıma yapışıyor.
Bıyığına mı yapışıyor?
Ya.